En düşük emekli maaşının ne kadar olacağı son gelişmeler ile takip ediliyor. Çalışma ve Sosyal ve Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, Temmuz ayında bir sürprizimiz olacak, en düşük emekli maaşı artacak, demesinin ardından gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına çevrildi. Ocak ayında %66 oranında zamlanan en düşük emekli maaşı ile ilgili beklentiler arttı. Peki, en düşük emekli maaşı ne kadar olacak ve ne zaman açıklanacak? İşte, 2022 Temmuz ayı en düşük emekli maaş zammı hakkında ayrıntılar. En düşük emekli maaşı için gözler kabine toplantısına çevrildi. Geçtiğimiz Ocak ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, en düşük emekli maaşını 1500 liradan 2500 liraya çıkardıklarını açıklamıştı. En düşük maaş alan emekliler böylece %66 oranında zam almıştı. Öte yandan emekli maaşında yeniden bir zam beklentisi var. İşte SGK Kur ve memur emekli zammında son gelişmeler. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? En düşük emekli maaşına ilişkin olarak sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya, CNN Türk ekranlarında kulis bilgileri değerlendirdi. Kaya emekli taban aylığının 2500 liranın üzerine çıkmasını beklendiğini ve muhtemelen 2750 ile 3000 lira arasında olacağını söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı arasında koordineli olarak çalışmaların yürütüldüğünü belirten Kaya, 1 Mayıs'ta Bakan Bilgin'in en düşük emekli maaşını duyurmuş olacağını ve Temmuz ayında da açıklanan rakamın hesaplara geçeceğini söyledi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.